Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bilgi paylaşacağım. İlk öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cemre Solmaz bildiğiniz gibi K-pop'tan nefret ettiğini ve sevmediğini söylemişti. Bunun yanı sıra Lisa biliyorsunuz ki ayçiçekleri arasında tatlı ve güzel bir fotoğraf çekilmişti. Ve Cemre Lisa'nın bu fotoğrafını görüp kopyalamıştı bir videosunda. İlk öncelikle Lisa'nın o fotoğrafına bakalım. Pantolonuna ve üstüne dikkatli bakın. Ve şimdi ise Cemre'nin videosuna. Şimdi ise Cemre'nin altına ve üstüne iyi bakın. Yani onu kopyalamış bildiğin Lisa'yı. Açıkçası tam bir şekilde kopyalamış arkadaşlar. Başka bir şekilde söylenemez. Her neyse, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.